Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız bugün bakalım. Bugün tabi tabii ki de arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar dinamik doğru bankası yapacağız arkadaşlar. Tongut'un gene bugün arkadaşlar yapacağız. Ve arkadaşlar bugün kamerayı arkadaşlar tablet, laptop yapacağım. Böyle laptop da yok. Laptop yapacağız arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar bugün böyle bir karar aldık. Dedim ki ben niye video çekmiyorum ödev yapalım zaman. Yine bugün arkadaşlar öbür gün. O götüde çektiğim videonun öbür günü arkadaşlar. İkinci gün yani. Bu alanın devamı değil arkadaşlar. Bunu hemen tek çıkartalım. Devamı değil arkadaşlar aslında. Başka bir videonun. Başka bir video arkadaşlar. Bugün Tongut'un biliyorsun arkadaşlar bu tayfayı tanıtmıştık böyle sizinle beraber dün. Şimdi onun bir arka tayfasını tutacağız. Yani burasını. Ve burada biraz daha torluydu diye düşünüyorum böyle. Toruları gösterirsem ben de arkadaşlar böyle torular var arkadaşlar. Acaba nasıl olacak? Nasıl bir ismet? Arkadaşlar o da hemen getireyim de.
Benim hobim, ben böyle tefeciden borç alırım. Sonra böyle vurmalarını isterim. Topuğumdan vurmalarını isterim. Çok hoşuma gidiyor. Ya niye alayım Gülübük? Bu Taksiye çarptık ya. E, tamir ettirmem gerekiyordu. O yüzden gittim tefeciden borç para aldım. O yüzden yani ödemem lazım gereken bir şey.
Niye tefeciden borç alıyorsun? Bu arabanın sigortası yok mu?
Var.
E var, var da niye ondan ödemiyorsun?
Oradan ödemiyorum çünkü ben sigorta primlerini ödemeyi unuttuğum için. Yani param olmadığı için unuttuğum için. O yüzden de ödeyemedim. O yüzden de mecburen gittim tefeciden borç para aldım.
Ya bıktım Sinan ya. Senin bu alavere dalaverenden ben bıktım Sinan ya. Ya siz onu bırakın da benim oyun konsolu işim ne olacak ya? Başlatma oyun konsolundan, tamam mı? Nedir benim sizden çektiğim ya? Allah canımı alsın da ben de sizden kurtulayım inşallah ya.
Delirdi kadın ya.
Ulan, ulan taksi! Gel, gel. Oğlum sarı, sarı. Bak sarı. Sana maşallah yürü. Çekilsene.
Hoş gelmişsiniz. Nereye gidelim?
Beylerbeyi'ne gidiyoruz.
Baş üstüne.
Ulan hay şansıma tüküreyim lan. Koskoca İstanbul'da milyon tane taksi varken bula bula bu Seyit Krosu'nun taksisine binmişiz. Ulan Allah verene tanımıyor ya. Ya kardeşim ya, koskoca sanatçının cipini hala sanayiden alamadılar. Hak gibi taksilere binek. Oldu olacak. Patron bize bir akbil çıkarsın da otobüslere binelim.
Ay evet Fikoş ya. Senin gibi büyük bir sanatçıya böyle bir muamele hiç reva mı yani? Bence sen ülkenin en büyük türkücülerindensin.
Türkücü mü? Allah Allah. Kim acaba bu ya? İlk defa göreyim ha. Ha vallahi ya. Hiç olacak şey değil. Eh, ah. Vallahi nostaljik olmuştur ha. Ulan cip alacak parayı bulamazdık sen.
Arkadaşlar çok özür dilerim arkadaşlar. Ben açık bırakmışım arkadaşlar kamerayı. O yüzden size çok özür diliyorum gene de. Kamera gidip buraya koymuştum. Böyle beni çekiyor. Bakın arkadaşlar oraya. Farklı. Ne arkadaşlar bu tura takılma. Ona baktım ama ben şimdi bu turu yapıyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar ben bunda ve bunda kaldım.
Fikret, başlatma hayranlarından falan. Ne zaman bir şey bana hemen hayranlarım var diyorsun.
Arkadaşlar ama ben A diyorum, B çıkartarak B de tartmaklar. A veya B çıkartarak ikisi de doğru çıkar. O da kesin.
Nikahsız. Bana bak Fikret.
Arkadaşlar ben bu B ile D arasında takılı kaldım. O yüzden arkadaşlar ikisini de işaretliyorum. Tekildeki gibi üzerinde birden sekize kadar sayılar olan fırıldak kullanılıyor. YouTube fırıl, fırıldağı ilk kez çevirdiğinde gelen sayı kesinin payı. Şimdi bir kere bununla bu elendi. Buna bak artık bakalım bir.
Çok kolay bir turla gelin kartım evet arkadaşlar. Böyle dedim bu da Steam altı bu turu çünkü turu birazcık büyük. Yani ben bir bakayım öyle size gösteririm. Bu doğru, bu da doğru, bu da doğru, bu da doğru, bu da doğru. Bu yanlış, bu da yanlış, bu da yanlış, bu da tıkıyor. Bu arkadaşlar burada bir de hop test daha bitmedi. Hadi teste istiyor ve dijital turları diyor. Ama arkadaşlar ben tabii ki de Allah'ım bir dakika. Tabii ki de arkadaşlar ben bütün turları yaptım. Böyle. Ve arkadaşlar bu turlara rağmen arkadaşlar ben de işaretlim yok arkadaşlar. İşaretmeyeyim arkadaşlar ben. Kendim işaretleyebilirim arkadaşlar ben de. Bir bakalım arkadaşlar ben bak hemen hepsini böyle tatır tutur bir işaretleyeyim arkadaşlar. Geleyim hemen. Çıkırt. Arkadaşlar tam matematikte hemen konuma arkadaşlar bu iki tane arasını kapatın ama A yapıyorum arkadaşlar. Kendi neden tabii.
Aşkım çok teşekkür ederim çiçekler için. Ya kusura bakma seni çok beklettim ama biliyorsun işte babamdan kaçıp anca gelebildim.
Böyle gizli gizli buluşacak değiliz herhalde.
Ahmet Bey'in iki bin on sekiz bahsini bu toprak kısım kısım eskileri kastırır. Allah'ım işte Allah doğrudur. Bu doğrudur işte Allah hepsini şey yaptım neden? Testi bitir diyoruz ve doğrularımı yanlışları siz görmeyin keşke.
Dilek kardeşimin niyeti var mı değil mi? Nasıl olmaz? Sen bu sünepe, silik,
Arkadaşlar net bu kadar, size bu kadar gösterebilirim.
Yani aşkım biz kaçmak geri dön ha.
Ancak öyle.
Saçmalama Çınar ya, çocuk oyuncağı mı bu?
Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz. Ve arkadaşlar bir günlük, oh bir dakika.
Babam beni öldür.
Evet arkadaşlar bugünlük videom arkadaşlar bu kadardır. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, arkadaşlar yani dindok yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar daha fazla gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün videom bu kadar. Bay bay.